Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir oyun oynayacağız. İtfaiyeci olma oyunu. Hmm. Bakalım nasıl olacak. Böyle iyi mi? Böyle iyi bence. Hadi bakalım. Tamam, bize hediye de verdi. Koş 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 koş, yangın var. Kayarak indik indik indik. Balta aldık, yangın tüpü aldık. Telefon aldık, testere aldık. İlk yardım malzemesi aldık ve gidiyoruz. Hadi bakalım. Koyalım malzemelerimizi hemen içine. Açalım garajımızın kapısını. Hadi. Hadi hadi hadi, hızlı hızlı. Oo, yangınlara bakın. Yangın var. Aa, atlayın çocuklar. Atlayın, kurtaralım sizi. Gel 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 gel. Gel. Yangından kurtardık çocukları. Bir tane daha var, bir tane daha var. Gel gel gel. Kaldı mı başka çocuk? Kalmadı. Hemen ya ateşlerin üzerine su tutuyoruz. Buradaki bitti. Buraya buraya. Buraya. Evet evet evet. Az kaldı. Hadi çabuk. Bütün ev yanacak yoksa. Buraya buraya, aşağıya, daha aşağıya. Nereye tutuyorsun suyu? Bak nereye tutuyor bak. Alevler büyüdü hadi. Hadi. Bitti. Para kazandık. Aha, çok sevindim. Kimseye bir şey olmadı. Yardıma ihtiyacı olan biri var. Aa, çocuk alevlerin arasında kalmış. Ne yapacağız?
Kırmamız lazım. Kır kır kır. Çocuğu kurtarmalıyız öncelik. Önceliğimiz çocuğu kurtarmak. Hadi dök. Dök. Dök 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 dök. İşte böyle gel. Gel gel kaç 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 hızlı hızlı. Aa, burada da çocuk saklanmış. Çabuk. Başka var mı? Yok galiba. Neyse, bu görevi de başarıyla tamamladık. Var mı başka görevimiz? Oo, başka acil bir durum var. Koş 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 koş. İtfaiyecilerin birçok görevi vardır arkadaşlar. Hadi. Hadi bakalım. Suda mahsur kalanlara yardım edeceğiz şimdi. Gel. Evet. Başka var mı yardıma ihtiyacı olan? Burayı sel basmış. Her yer su. İşte bir yardıma ihtiyacı olan daha var burada. Gel gel gel. Buradan çıkabilirsiniz. Ben devam edeceğim. Başka yardıma ihtiyacı olan var mı diye bakacağım. Var mı başka kurtarılmayı bekleyen? Ben göremiyorum. Galiba kalmadı mı? Aha, işte arabanın üstünde bir adam var. Yaklaş. Kurtardık onu da. Hadi sen de burada in. Ben de ileridekini kurtarayım. Gel gel gel. Yaklaş. Botun üstüne atladı. Gel gel. Gel, ileride biri daha var. Şimdi onları burada indireceğim ve görevim bitmiş olacak. Aa yok, daha varmış. Demek ki daha mahsur kalan var. Hadi. İşte işte arabanın üstünde bir tane adam var. Bir de çatının üstünde var. Oraya nasıl gideceğim? Gel, yetiştim. Sana da yetiştim. Gel gel hemen bu tarafa. Şimdi bırakmalıyım onları. Ah, işte böyle zor bir görevdi. Tam dokuz paramız oldu. Bakalım yeni görevimiz neymiş? Ne yazıyor?
Eşleştirme yapmamızı istiyor, tanımamızı istiyor eşyaları. İtfaiye aracı bir sonraki, diğeri de kürek. Bunlar itfaiyecilerin eşyaları. İşte böyle. Yardıma ihtiyacı varmış sekreter ablamızın. İşte böyle. Tamam. Yeni bir mesaj. Dağda bir adam kaldı. Helikopter lazım, ip lazım, bir de ilk yardım malzemesi lazım. Helikopteri bulduk. İlk yardım malzemesini de bulduk. Bir de ip, halat lazım bize, halat. İşte o da burada. Çok başarılıyız. Sıradaki. Sıradaki neymiş? Oo, iki araba kaza yapmış, birbirine çarpmışlar. İlk yardım aracı, ilk yardım malzemesi ve balta. İlk yardım malzemesi de lazım bana. Hadi hadi hemen. İşte burada. İşte böyle. Az kaldı, az kaldı görevim. Hadi hadi hadi. Telefon çaldı. Ağaçta kedi kalmış. Bir araç ve bir merdiven lazım bana. İşte merdiven. Aracımız nerede? İşte, işte o da burada. Minik kedi araçta mahsur kalmış demek ki. Hadi. Yine dağda kalan biri var. Hemen helikopterimizi göndereceğiz. Halatımız lazım ve ilk yardım malzemesi. Yaralanırsa eğer diye. İşte o da burada. Çok başarılıyız. Evet, bitti. Hepsi tamamlandı. İşte o da burada. Evet, bakın. Oldu dedi. Başarılı olduk. on paramız oldu. Yeni görevimiz ne? O birinin evinin çatısı yıkılmış. Hemen gidiyoruz. Eşyalarımızı koyalım. Telsiz ve İngiliz. Bu İngiliz adı neydi? Bunun adı anahtar. Tam adını hatırlayamadım. Hadi hadi sirenimizi de açtık. Sireni yoldaki arabalar hızlıca çekilsin diye açıyoruz arkadaşlar. Perdedeki yangını söndürdüm. Aa, daha var. Aa, sönmemiş o.
Buradaki yangın da sönmemiş. Alevler içinde hala perde. Burada da var. Aa, buradaki yangın büyüyor suyla. Buna yangın tüpüyle müdahale edeceğim. Buradaki yangın büyüyor. Tamam, oldu galiba. Ah, bir öksürük sesi duydum. Kurtardık çocuğu. Başka çocuk var mı acaba? Yok, bir taneymiş. Çok sevindim onu kurtarabildiğimize. Yeni görevimiz. Bu son görevimiz. Sonra evimize dinlenmeye gideceğiz artık. Dolduralım eşyalarımızı. Hadi hadi hızlı hızlı. Atlıyoruz teknemize ve selde mahsur kalan insanları kurtar- kurtarıyoruz. Atla atla hemen. Daha başkaları da var, çabuk olmalıyız. İşte bakın çatıda mahsur kalmış. Bir tane de evinin önünde mahsur kalan var. Oo, nasıl sığacağız biz buraya? Dört kişi olduk. At Aa, alamadık onu çünkü çok doluydu. Tamam, seni de alacağız daha sonra. Gel gel çabuk, hadi hızlı hızlı. Bunları bir bırakayım ki dolmasın teknemiz. Botumuz. İşte arabanın üstünde mahsur kalmış. Evi sular altında. Bunu bırakayım güvenli bir yere. Bir iki insan daha varmış. Yardıma ihtiyacı olan. İşte. Gel. Atla. Tamam. Bu da var. Gel gel gel. İşte bir tane daha. Hadi yaklaş. Bir tane daha. Herkesin evi sular altında. Kurtardık onları. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olun, videolarımı beğenin. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.